Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'ten, Akbük'ün en güzel yerinde denize çok yakın üç artı bir bir villa tanıtmaya geldim. Bitişik nizam bir villa tanıtmaya geldim. Denize çokça yakın olan bir villa arkadaşlar burası. Bitişik nizam iki taneden oluşuyor. Ee, isterseniz ikisini alın, isterseniz tekini alın. Öncelikle bu soldaki tekli olursa soldaki satılık. İkisini almak isteyen olursa ikisi için de olur. İkisi yirmi sekiz milyondur. İkisi için yirmi sekiz milyondur. Tekli olursa bu soldaki on üç milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Denize çok yakın, Akbük merkezi konumda çok çok yakın olan bir yer. Arsa payları iki yüz yetmiş beşer metre arsa payları var. Her bir villanın arkadaşlar. Her bir villanın iki yüz yetmiş beşer metre arsa payı var. Tekli olarak bu satılıktır. Çift olursa ikisi satılık yirmi sekiz milyondur. Tekli on üç milyon beş yüz bin T L'dir. Bahçeyi gezelim abi, önce gel. Burası yeni yapılı, iskanları alınmış. Herhangi bir, e, evrakta, kağıtta, kürekte hiçbir şekilde eksikleri yoktur. Hemen gelip oturabilirsiniz. Dış mantolaması yapılmamış. Tabii ki bu Bims'ten olduğu için, e, soğuk, sıcak bu şekilde geçirmiyor. Deprem yönetmeliğe uygun inşa edilmiş bir ev arkadaşlar burası. Verandaları çok güzel yapılmış, hazır. Burası mutfak. Biraz sonra içeri girdiğimiz zaman orada göreceksiniz zaten. Mutfaktan çıkış yapacağız. Burayı mutfağa dahil edip burada güzel bir, e, böyle kış bahçesi şeklinde güzel bir şey yapabilirsiniz. Geniş güzel bir toprak alanına da sahip. Hani ağaç ekmeyi seven, işte yeşillikle uğraşmayı sevenler için burası da gerçekten çok güzel, ideal ve cepheniz direkt denize bakıyor. İçeri doğru hareket edelim. Bina iki yaşında. Bu bina iki yaşında, deprem yönetmeliğine uygun yapılmıştır, inşa edilmiştir. Denize sadece sadece yüz elli metre mesafede, ana yola yüz metre mesafede. Buradan ana yola yüz metre, ondan sonrası da elli metre denize direkt gidiyor. Çarşıya, pazara, her tarafa çok çok yakın. Sınırımız buraya kadar geliyor. Buradaki duvar sınırımız buraya geliyoruz. Sınırımız buraya kadar geliyor. Burası tamamıyla bize aittir. Burada sürgülü bir kapı. Normalde bu kapıyla içeri giriyoruz. Şuradan da açabiliriz. Şöyle de açabiliriz. Ferah olsun diye. Buradan da salona tekrar çıkabiliriz. Geniş, güzel yapılmış. Bu şekilde hemen bir tane giriş katta genel kullanım V C'si hemen girişte. Şurada bakalım abi. Ondan sonra mutfağımızı şu arka tarafa yapılmış.
Mutfak arka tarafta kalıyor. Elektrik yok henüz. Alan kişi aboneliği hemen adına alıp e, hemen kullanmaya başlayacak. Burası arka tarafa çıkıyor. O dediğim balkona çıkış yapabiliyorsunuz. Oradan da zaten verandası var. Ee, yemeğinizi de orada yiyebilirsiniz. Gerçi salon çok geniş olduğu için ihtiyaç bile duyulmuyor. Bina iki yaşında, denize yüz elli metre mesafede, çarşıya, merkeze yakın. Klimaların bütün hatları çekilmiş, hazır. Ee, doğal gaz içinde e, bu şekilde hazırlık da yapılmış. İleride doğal gaz zaten gelecek. Biliyorsunuz Didim için doğal gaz onayı verildi. Söke'den bu tarafa doğru yola çıkmış geliyor. Bakalım biz yukarıya doğru gidelim. Merdivenlerimiz geniş, ferah, kullanışlı. üç kattan oluşuyor. Yani iki buçuk kat. Tabii ki terası da kapattığı için üç kat diyoruz buna biz. Burada hemen bir hol bizi karşılıyor. Buradan geliyoruz. Hemen birinci odamız burada. Aşağıya bakan, denize bakan odamız buradan hemen bu şekilde e, cephesi aşağıya bakıyor. Denize yüz elli metre mesafede. Burası yaklaşık, bu odanın büyüklüğü yaklaşık on sekiz metre büyüklüğünde bir yatak odası. İkinci odamıza yavaş yavaş geçiyoruz. İkinci odamızda hemen sağ tarafta, o da hemen hemen on sekiz metre büyüklüğünde bir oda arkadaşlar. Bu odadan da yine balkona çıkış sağlayabiliyorsunuz. İki odadan da bu şekilde balkona erişim sağlayabiliyorsunuz. Klimaların tamamıyla e, hatları falan çekilmiş, boruları çekilmiş, elektriği hazır bir şekilde hemen klimanızı da alıp montajı yapıp hemen oturabilirsiniz. E, gerçekten bölge çok güzel, bölgeyi çok seviyorum. E, değerli bir bölge. Akbük, Akbük'ün hemen merkezinde, ana yola çok yakın. Bir tane odamız da burada var. üç artı bir. Yukarı ekstradan kapatmış. Onu oda olarak saymadık. Onu da söyleyeceğiz. Burada üçüncü odamız. Üçüncü odamız da burası. O da yaklaşık dokuz metre büyüklüğünde bir odamız. Burada genel kullanım bir banyomuz var. V C V banyomuz var. Ortak bir kullanım alanı mevcut. Ondan sonra yukarı doğru çıkalım. Ee, ev gerçekten çok büyük. Ee, çok çok büyük, kullanışlı.
Büyük aileler için ideal bir ev arkadaşlar. Ee, şurada aşağıda üç oda demiştim. Burayı da dahil ettiğin zaman beş artı bir ayrı mutfaklı oluyor. beş artı bir ayrı mutfaklı. Her katta banyo ve tuvalet mevcuttur. Burası da balkon, teras kapatılmış, odaya dahil edilmiş. Bu dördüncü odamız. Balkon üstü teras. Burayı kapatmış, odaya dahil etmiştir. Bu dördüncü odamız. Ee, her katta e, W C'miz, banyomuz mevcut. Burada da aynı şekilde yine banyomuzu da yapmış. Kullanıma hazır. Bir temizlikle tamamıyla e, oturuma hazır hale gelebilir. Burada beşinci odamız. Terastan kapatılmış bir oda. beş artı bir oluyor. Bu da ayrıca bir terasımız. İşte ben bu manzarayı seviyorum gerçekten. Harika bir manzaramız var burada. Harika bir manzaramız var. Full deniz manzaralı arkadaşlar. Çarşıya, pazara, merkeze yürüyerek <clears throat> çok rahat gidebilirsiniz. Fiyatımız iki yüz altmış beş bin euro. Kaça denk geliyor? on üç milyon beş yüz bin T L'ye denk geliyor. Bir tane villa için ikisini alırsanız toplamında yirmi sekiz milyon istenen rakamlar. Arsa payları iki yüz yetmiş beş metre her birinin arsa payı var arkadaşlar. Bu fırsat gerçekten kaçırılmaz. Denize yakın çarşı isteyenler için ideal bir bölge arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.